Hayırlı akşamlar dostlar. NATO zirvesi sona erdi. ABD Başkanı Joe Biden basın açıklamasında bulundu. Kendisine Türkiye'ye F-16 satışı sorusu yöneltildi.
Strengthening our alliance, meeting the challenges our world has faced, and the threats we're going to face in the future.
ABD Başkanı Joe Biden Türkiye'ye yapılacak F-16 satışı ile ilgili şunu söylüyor. Biz Türkiye'ye F-16 satışını yapmalıyız.
The last time NATO drafted a new mission statement was 12 years ago.
Kongreden onay almamız gerekiyor. Alacağımızı düşünüyorum.
At that time, it characterized Russia as a partner, and it didn't even mention China.
Kasım ayından beri kafamda hiçbir düşünce yok. F-16'yı satacağız açıklamasını yaparken Ukrayna'ya 800 milyon dolarlık ek silah yardımı yapılacağı da duyuruldu.
The world has changed. Changed a great deal since then, and NATO has changed as well.
Joe Biden Ukrayna'ya gerektiği kadar destek sağlıyoruz, Rusya'nın kazanmasına izin vermeyeceğiz açıklamasını yaparken İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi olacağını da söyledi.
We rallied our alliance to meet both the direct threats of Russia to Europe and the systemic challenges China poses to a rules-based world order.
Hep birlikte savunmamızı güçlendiriyoruz. Finlandiya ve İsveç çok kısa bir süre sonra NATO üyesi olacak.
We invited two new countries to join NATO.
Bu kesin açıklamasını yapıyor. İspanya'nın başkenti Madrid'de 28 Haziran'da başlayan NATO Liderler Zirvesi an itibariyle dostlar sona ermiş durumda. Son günde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi kapsamında Romanya Cumhurbaşkanı Werner Iohannis'le görüşerek zirveyi tamamlamış durumda. Hoşça kalın.